Herkese selam.
Herkese selam. Kısaca TV'ye hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber pet hayvanlarımıza bakım yapacağız arkadaşlar.
Hemen başlayalım o zaman.
Başlayalım.
İlk hastamız geliyor. Karşınızda Kaju.
Kaju.
Gel anneciğim. Gel, evet.
Evet, ilk hastamız Kaju.
Kaju karşınızda. Böyle bir kedimiz. Şimdi tasmasını çıkaralım önce. Rahatlasın birazcık hayvancıyız. Öncelikle bence hiç sinirlendirmeden tırnaklarını keselim.
Öncelikle evet, tırnaklarını keselim.
Kesebilirsek.
Kesebilirsek.
Çok heyecanlıyım.
Çünkü birazcık tırnakları bizim için problemli arkadaşlar.
Evet. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Ben tutayım istersen ensesinden şöyle şu şekilde.
Anneciğim şimdi durabilirsen sevinirim. Aa! <laughs> Ayaklarını unuttuk. Sen bence şöyle yap, şöyle yapalım. Dur.
Nasıl yapalım?
Dur. Dur.
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah.
Kaju şimdi.
O ayaklar kesilecek Kaju, değil mi arka ayaklarını?
Şimdi anneciğim bak nasıl bir şey yapalım biliyor musun?
Sen sarıl.
Bilmiyorum işte, dur bir. Dur anneciğim, tamam. Şimdi Kaju durmadı arkadaşlar maalesef ki. <laughs> Yaş mamayla bir de şansımızı deneyeceğiz bakalım.
Arkadaşlar dünyanın en zor şeyi Kaju'nun tırnaklarını kesmek. Veteriner hekim bile keserken çok zorlanıyor.
Catiş. Gel anneciğim bak.
Sizin için tehlikeyi, bu riski göze aldık.
Kaju gel. Gel. Bak.
Evet.
Mama, evet. Şimdi sen mama bittikçe tazeliyorsun.
Tamam.
Sen tası elinde tut bence.
Tamam. Şöyle yapalım.
Şöyle yukarıda.
Heh.
Ben de o esnada tırnağını kesmeye çalışayım.
Evet. Ah.
İzin verirse.
Al.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Al Kaju, Kaju, al Kaju, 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 Kaju.
Tutamıyorum. Tutamıyorum. Ben kendi boyutumda kaldırayım onu. Ay örtü.
Kaju, Kaju, Kaju.
<laughs> Sen yaş mamayı ver.
Kaju, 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 Kaju.
Kandıramıyorsun.
Kaju yaş mama, Kaju. Kaju yaş mama, Kaju yaş mama, Kaju yaş mama. <laughs> Kaju yaş mama.
Ah! Dur anneciğim lütfen. Dur. Dur bir saniye. Ama sen kandıramıyorsun çocuğu. Bak yaş mamaya gidiyor ha.
Tam da almıyor. Ne yapayım ben şimdi yani?
Ay, tut tut. Tut. Evet. Evet süper. Bir tane kestim. <laughs> Dur, dur çocuğum bak. Tırnakların takılıyor gördün mü anneciğim? Dur. Dur. Dur.
Hasbinallah.
Dur. Mamaya odaklan tamam mı? Bittikçe doldur dök onun önüne yaş mama.
Tam da bitmesine kalmadan direkt şey yapıyor. Bırakıyor yaş mamayı şu anda. Hadi Kaju'ya yaş mamayı.
Tamam.
Kaju yaş mama, Kaju yaş mama, Kaju yaş mama.
Aha, yaş mama. Her tırnağa bir yaş mama, dur. Acele etme. Kes heh. Bekle. Yaş mama. Kes kes artık. Kes artık. <laughs> Tamam dur dur, acele etme.
Tamam da keyfimden durmuyorum ki.
Tamam, acele etme, acele yok, acele yok, acele yok. Yaş mama, yaş mama, yaş mama.
Bu tırnağı çok garip olmuş Kaju'nun.
Evet, çok dönmüş tırnağı.
Onu kesmemiz lazım. Yoksa batar ona.
Yaş mama. Yaş mama kızım. Evet evet, kestik kestik. Kestik arkadaşlar, kestik.
Vallahi kestim bir yere.
Evet, bir saniye, bir saniye, masayı düzelteyim.
Burayı bir düzeltelim.
Masayı düzelteyim. Masayı düzelteyim bir saniye.
Evet.
İzin ver Kaju. Kaju izin ver. Kaju izin ver. Kaju beni bırak. Kaju beni bırak.
<laughs> Tamam, yaş mama getir.
Yaş mama.
Evet anneciğim. Çok güzel oldu kızım.
Harika harika. En sevdiğim, en sevdiğim.
Sen bence bu tarafa geç bu defa.
Hadi yaş mama. En sevdiğinden. En sevdiğinden. Hadi.
Al anneciğim.
Gel gel gel. Yaş mama, yaş mama, yaş mama, yaş mama.
Biraz daha dök. Yeni dök. Yeni dök. Al anneciğim.
Suyundan suyundan koy, suyundan koy. Hadi yaş mama, yaş mama, yaş mama. Ha. En sevdiğinden, en sevdiğinden. Ha.
Allah, bu bir ilk bizim için.
Hadi bak. Aa bak, yaş maması düşmüş Kaju'nun.
Aa! Aa! Kızım hani yaş mamiş?
Aa, yaş maması düşmüş ya. Bak işte sen şu işe ya. Hadi bakalım. 3, 2, 1.
Bu tuzlu mertel mi böyle?
Bitti. Yaş mama dur bir dakika, bir saniye, yaş mama desteği.
Ne oldu anneciğim?
Heh.
Ay ay mamişi düştü kızımın.
Ay mamiş mamiş geldi, mamiş geldi. Heh.
Mamişi düştü kızımın.
Heh. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Şu son
Sulu sulu. Heh, sulu sulu bak.
Böyle sulu sulu lap lap lap.
Oo, en sevdiğinden Kaju'nun.
parmağımı.
Evet, bitti bitti. Tırnak kesimimiz bitti. Kesmesi olsun.
Tamamdır. Görev başarılı.
Gerçekten dünyanın en zor şeyi Kaju'ya tırnak kestirmek.
<laughs>
Tamam, şimdi taramaya başlayalım.
Tamam. O şimdi yemeğini yerken aynen biz taramaya geçelim. Çok sinirlendi ama yapacak bir şey yok. Evet anneciğim, tarağımız. Bu arada fark ettiysen hiçbir şey sen yapmıyorsun. Her şeyi bak bana bırakıyorsun.
Evet, çünkü Kaju senin şeyin, kedin.
Korkuyorsun. <laughs>
Şıpıdık benim kedim, o yüzden. Şıpıdığa bak şimdi ben nasıl kesiyorum tırnaklarını, izle.
Ama şıpıdıkta hiç karışmam. Yaş mama tutmak dışında hiçbir şey yapmayacağım.
Tamam yok, yaşamama bile tutmana gerek yok. Şıpıdık direkt kestirir benim akıllı kızım o çünkü.
<laughs> Çok akıllı.
Canım kızım benim.
Ama bir şey diyeyim mi?
Öyle böyle değil yani. Mamayla zor kandırdık.
Hiç beklemiyordum, yemin ederim ki. İyi ki de kestik ama bak o bir tırnağı çok uzamış.
Ulan yaş mama da olmasa biz ne yapardık bilmiyorum.
Allah bu yaş mamayı bulanlar razı olsun.
Ya bir de sulandırmadan verdik ya, hoş ilgisi çekti.
Ha.
Kokusu daha çok arttı böyle.
Yoğun.
Daha çok yoğun olduğu için şeyi.
Dedi ki ulan bu bir tezgah lan mı? Tezgah lan mı dedi. Bunlar bana normalde bu kadar çok yaş mama vermez. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ultra bir tüy uçuşu gerçekleşti şu anda.
Bu da tamamdır. Şimdi yüzünü gözünü silelim birazcık Kaju'nun. Bunun için birazcık pamuktan yardım ediyoruz.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Dur anneciğim.
Bir şey demiyorum.
Şunu biraz pamuğu ıslatacağız. Şimdi gözlerini sileceğim.
Şöyle yapalım. Şimdi gözleri bitti.
Evet.
Biraz sen yaş mamayla onu meşgul ederken diğer pamuğu ıslatıp burnunu halledeceğim şimdi.
Hadi yaş mama.
Şimdi sıra burunda. Kaldıralım. Burun deliklerinin kenarında toz birikince sürekli işte koltukların al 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 yatağın altına gittiğinden dolayı bu defa sürekli hapşırtıyor.
Al.
Zor nefes almasına sebep oluyor. O yüzden dur anneciğim. Onları da temizliyoruz. Kızım dur yahu. Bu maltı kendini yaladıkça tüylerini yuttuğu için tüylerinin sinirini kolaylaştıran, <laughs> boşaltımını kolaylaştırabilmesi için. El detayını gördün mü? Korkuyorsun değil mi? Hırt diye ısıracaksın. Kaçtı.
Tamam.
Zaten Kaju'nun işlemleri bitmişti.
Evet.
Önce buraları bir toparlayıp temizleyelim. Sonra ikinci hastamızı alalım. Buraları toparladık, geldik.
Şimdiki sıradaki hastamız Şıpıdık. Evet.
Tamam. Şimdi sıra şıpadıkta.
Şıpıdık'ı ben alıyorum. Evet kızım. Benim güzel kızım.
Önce tırnaklarını keseceğiz.
Benim minik bebeğim.
Bu görevi kocama bırakıyorum.
Benim minik bebeğimin tırnak bakımı kesimi.
Bakalım. <laughs> Ay çocuğun tırnağı da götürüyor.
Ay hiç sıkıntı yok.
<laughs> Nasıl keseceğini biliyor musun?
Problem yok. Şimdi başlıyoruz hemen. Evet. Şuna takacağım, keseceğim.
Çok dipten kesme. Çok dipten kesme sakın.
Çok mu dip orası?
Olabildiğince uça.
Tamam. Ha.
Evet.
Yeni yeni öğreniyorum. Akıllı kedi görüyor musun? Akıllı kediyi.
Çünkü yavru da, Kaju da yavruyken.
Hayır, akıllı o.
Sondaki tırnağını unuttum. Ben tutmayayım da pardon. Ben de böyle durup bakıyordum çünkü.
Şıpıdığın bir özelliği var.
Hı.
Mama manyağı. <laughs> Şu an mamaya durmuyor.
<laughs>
Tırnağına değil. Masadaki mamaları götürmek istiyor şu anda.
Kısaysa hiç şey yapmana bile gerek yok. Kesmene bile.
Yo yo, keselim. Çiziyor. Daha dün çizdi beni.
Ne oldu anneciğim?
Tamam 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 tamam. Sakin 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 sakin. Hemen Kobe masajı. Bir müzik açabilir miyiz?
Unutulduk bak yine dönüşü yoktu diye.
Minik prensesim durur musun?
<laughs> Hani çok akıllıydı.
Çok akıllı. Dur ama <laughs> kayıyor elimden.
Ama olsun, çok akıllı.
Kayıyor, kayıyor. Kaymayacaksın.
Karmadan çocuğun tırnağını kesmeye çalışıyor. Ver bana. Elimi keseceğim.
Tamam, elini kesmeyeceğim. Yok, sakin ol. Tamam, bana bıraksana, ben orayı göremiyorum, yakalayamadım. Bana bıraksana bir. Ya bana bırak.
Ethemciğim bir dakika. <laughs> Ethemciğim ver şunu. Çocuğu mındar etme.
Hadi kes.
Kızdım ben babaya.
Arka ayakları kesmiyoruz herhalde.
Evet, arka ayaklar kesilmez.
Tamam. Çocuğumu bir saniye ben ödüllendireyim bir.
Hiç sanki şey yemek yememiş gibi davranıyor. Şey vardır ya böyle küçük çocuklarınız sizin evde hiçbir şey yemez ama komşuya gittiğinde her şeyi yer. Bu da öyle. Sanki önceden biz yemek vermiyormuşuz da şimdi kamerayı açınca aç bırakmışız gibi davranıyor.
2 dakika önce halbuki tüm tabağını bitirdi. Mamasını yedi ama işte yaş mamanın bir ayrıcalığı var her zaman. Şıp şıpın da tasmasını çıkaralım.
Şey gibi bizde kebap döner yemek gibi düşün. Şimdi gözlerini silelim.
Evet.
Sen silecek misin?
Yo, ben uygulamayı şey yapmayı sevmiyorum daha çok.
<laughs> Allah Allah.
Ben daha çok bu şekilde tutayım mamasını, koklattırayım ona.
Tamam bıraksın.
Heh, tamam.
Şıpıdıkta sıkıntı yok.
Ha, mamaya gidecek. Ye mışkını doldur aslan parçası.
<laughs>
Sincaplar gibi şeyi ağzın içini dolduruyor, onu envanter ondan sonra tüketiyor.
Evet, bunun patilerini de silelim. Şıpıdık daha küçük olduğu için biraz tuvaletini patilerinden tam düzgün temizleyemiyor bazen.
Evet. Çünkü
Kumları tırnaklarının arasına sıkıştırıyor.
ben kaldırayım sana. Evet bak mesela arka patimizde bir kalıntı var.
<laughs> Adet <laughs> bok bulunmakta.
Çok seviyor benim kucağıma böyle almamı. Bayılıyor kucağıma aldığım zaman.
Arka patiler bayağı sıkıntılı. Bok dolmuş bak. Bu da tamam.
Sana bir ödül vereceğim şimdi.
Taramadık onu taramamız lazım.
Tam tararsın. Yerken tarayabilirsin.
Yerken tabii. Şöyle dursun.
Çıkmadı bile ya neredeyse. Kajudan iki top çıktı.
Çünkü kaju büyük. Ve kajuyu strese <laughs> soktuğumuz için. Bu gamsız.
Ya işte götü büyük.
Evet arkadaşlar, hayvanlarımızın bakımlarını bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi ne yapacağız?
Kumlarını temizleyeceğiz.
Tabii ki o da önemli noktalardan bir tanesi. Kumlarını güzelce temizleyeceğiz, tuvaletlerini temizleyeceğiz, yere kum ekleyeceğiz. Onları da sizinle paylaşacağız. Hadi gidelim. Arkadaşlar biraz önce kumu temizledik. Ben videoyu çektiğimi zannediyordum ama çekmemişim, düğmeye basmamışım. <laughs> O yüzden temizlediği kısım kaldı.
Kokudan dolayıdır.
<laughs>
Kokudandır. Arkadaşlar ben şimdi elimi karıma veriyorum.
Ay.
Temizlik sırası karımda.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunları yıkamamız gerekiyor. Önce suyla güzelce ıslatıyorum ben. Sonra şöyle bir fırçayla kalıntıları götürmek için fırçalıyorum. Sonra bu suyu klozete döküyorum. Suyumuzu klozete döktükten sonra ben sirke yardımıyla temizliyorum. Bütün mikropları öldürmesi amacıyla. Sirkeyi güzelce döküyorum. Daha sonra döktüğüm sirkeyle genel bir temizlik yapıyorum. Detaylı. Fırçalama işlemim tamamen bittikten sonra da güzelce duruluyorum. O sirke kokusunun tamamen gitmesine de özen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, kabımızı tamamen yıkadık geldik. Şimdi kuruluyoruz. Evet arkadaşlar, tamamen kuruladık. Şimdi kumumuzu dökeceğiz.
Kumumuzu tamamen boşalttım. Gördüğünüz gibi biz pelet kum kullanıyoruz. Pelet kum kullanmamın sebebi diğer kumlarda tozlanma daha fazla oluyor. Çok yoğun partiküllü olduğu için kediler patileriyle eşelerken patilerindeki hassasiyeti arttırıyor ve bu alerji yapmıyor. Yani gözlerinde çok fazla akıntı olmuyor benim kedilerimin bu kum sayesinde. Ayrıca pelet kum dışkısını çok iyi bir şekilde kaplayıp hiçbir şekilde bulaşmamasını sağlıyor. <laughs> Hayır kızım, şu an değil. Anneciğim yapmıyorsun, kalkar mısın artık şuradan? Çok kötü koktu. Kızacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün pet hayvanlarımızın güzelce temizliğini yaptık. Her şeyini bitirdik ve bunu sizlerle paylaşmak istedik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. <laughs> Dur çocuğum, dur çocuğum, dur.